Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Değerli Müslümanlar, İyiliğe Çağrı Uluslararası İnsani Yardım Derneği olarak Afganistan'ın Meydan Vardak vilayetinin Cerhiz bölgesindeyiz. Meydana gelen sel felaketinden dolayı 31 kişinin hayatını kaybettiği, 74 kişinin yaralandığı, 41 kişinin ise kaybolduğu, 250 büyükbaş hayvanın ise telef olduğu bilgisini üzülerek öğrenmiş bulunmaktayız.
Selin etkisinden dolayı araba selle sürüklenip ağaca çarpmış ve bu hale gelmiş. İnsanların tarlaları harap olmuş.
Değerli Müslümanlar, İyiliğe Çağrı Uluslararası İnsani Yardım Derneği olarak yardımlarınızı talep ediyoruz. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.